Ne sıklıkla?
He, sıklık olarak şey e, o biraz keyfi oluyor.
Hocam olur ya.
Ama işte antrenmanları biraz daha bunlar kurallı oluyor. Hani genelde işte her gün genelde bir hafta antrenman yaptırmaya çalışıyorum.
Ben halka bakınca gümüş tırnaklı kısraklar, sırça kirpikli gelinler huylanır.
Yani haftada bir oluyor. Geri ayarlıyorum yani at fazla yorulmasın. Hani üçe dört, dörde çıkıyor. At fazla yorulmasın.
Benim hayranlığımdan inlerdi şehir. Ben atlara ve uzaklara hayrandım.
Yoruluyor. Zaten atların kumaşları
Durmadan bir beyaz aygırla taşardım derin göllerden. Bir gebe kısrakla kaçardım derin ormanlara. O zaman ben atlıydım işte. Saçlarımda geceler morarırdı. Yorgun olamazdım. Çok uzaklardaydı yurdum çünkü.
on altı, yirmi yedi
Burada en genci hangisi?
En genci bu.
Çocuklar sinemada bir atlı alkışlıyor.
Niye?
Bu yüzden seviyorum seni. Bizimkiler bu yüzden yeniyor ötekileri. Kasıklarına boşalmaktadır nal sesleri. Saçları bukleli bir çocuğu öperek uyandıran, içimize güneşler bırakan nal sesleri.
Şey ama biraz dış etkenlere daha fazla
Çırpını çırpını giden atlardan indik, girmek için patavatsız yurttaşlar sırasına.
Böyle bir alışınca iyileşince gelmiyor.